Sevgili YouTube ailem, Yasemin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz YouTube aile? İnşallah iyisinizdir. Aha biz de bugün bahçeye geldik. Şu hanımla altlarını bir temizleyeyim dedim. Elime dırmığı aldım. Bu giden ne büyüyor? Acık arıtan büyüyor yuvalağını. Yuvalağını arıtan. Tavuklarımıza bak. Tavuklarımızı göster. Aha bunlar da böyle abileri yeşillik atıverdi de. Yeşilliklerini yiyorlar. Buz gibi de lakır lakır su içiyorlar sevgili YouTube ailem. Ne yapsınlar, yazık, yürekleri yanıyor. Bak bak kanadını açmış abisi. Bak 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 bak. Aha bak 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 aha. Aha aha bak bak. Kızım yandırma sen. Bak bak aha. Gel kız buraya bir gel. Gel. Adam da ben sen. Ha bunlar valla birer lokmalık le. Değil bunlar iki üç kilo yoktu. Bir kilo ancadır bunlar. Bir kilo ancadır vallahi bu. Bak. Anam da kuyruğu. Ha yakaladım kış kuyruğunu. Gel gel gel. Ne yiyorsun sen kızım? Ne yiyorsun sen? Ne yiyorsun? Gel. Sen benim elimi kekeceksin değil mi? Bak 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 nasıl geliyor bak. Nereye geliyor? He gelme gelme. YouTube aile. Ben bakalım işimin başına geçen bir yok. Beni acık bakın bakalım bir dayı temizlik ediyor mu ben maskemi de taka. Bu da adamı kesecek. Şöyle şuralardan başlayayım. Şu kasalar atılacak.
Başta.
O yan göster. Şurada et. Şöyle et. Oraya şey yapma. Şöyle. Bundan yedikleri otlar kalıyor. Hep ot çöp kabukları. Şöyle YouTube ailem temizleyeyim de temiz temiz olsunlar. Kuzular benim temiz temiz olsun ama bundan da olmuyor kaç. Soluğum daraldı. Soluğum daraldı. Soluğum. Soluğum. Sen ne diyorsun? Bana oradan beyaz şey görünce civciv çıktı ki dedim ben. Şöyle temizleyen bakan. Şöyle şöyle. Zaten bunlar yaşım kum atıyor da kumun içinde de eşeleniyorlar. Şöyle. Kasaların içine katan bari onları sonra kürekle. Bunun içinde ne varmış bu kadar?
Mer mermer var.
Ne varmış değil mi? Ha, mermer mi var? Belki ben sessiz sessiz konuşuyorum, duyuluyor. Şöyle koyayım da. Şöyle de. Heh. YouTube ailem aha. Geliyoruz buralara, bunlarla da eşeleniyoruz. Bir bahçe işi, bir kümes işi, yaz işi. Hepsi birbirini şey yapıyor, kovalıyor. Aha. Sizler ne var ne yok, ne ediyorsunuz? Bunları buraya toplayalım da. Götürmesi zor olur. El arabasına katarız da.
Başa başa kapıya.
Tavuklar içeri girince ederiz bunları.
Kapıya götür kapıya.
Ha. Şöyle. Şöyle dursun burada bunlar. El arabasından toplarız. Ha bir de o yanını toplarız. Şimdi o şişeleri şey yapma da buraya göster. Enkinde şey yap. Şöyle. Bak yeşillikler o çöp. Geç. Başka?
Buraya geçsen ya. Orası dursun varsın de. Üf, yoruldum vallahi. Bu sıcak da adamı öldürecek. Birazdan da ilaçlayan buraları da. Hı. Şey bunlar. Aha otlan kökleri, sapları. YouTube ailem aha. Bak onlar da kapıda bekliyorlar çıkacağız diye. Dışarı mı çıkacaksınız gı? Ne edeceksiniz dışarıda? He, gezeceğiniz değil mi? Gezeceğiniz, ondan sonra arkanızdan koşturacaksın. Ha. Arkanızdan nasıl koşturacağım ben sizi? Her yaka domata biber. Ha. Domata biber her yaka. Aha bunlar esen ne olacak? Batıracaklar gene. Daha önce abisi ot yoldu. Ot atacak gene. Ot yoldu. Sirke, kara sirke. Aha bunlar yiyor kara sirkeni. Sevgili YouTube aile. Oh. Biz de böyle iş güç. Sevgili YouTube ailem, aha vallahi yoruldum. Buraya da yoruldum. Bir de bahçelerde de acık yoruldu. Ondan sonra aha bundan da yemleri var var. Yem bilen katmayız gari. Buğdayları var. Buğdayları var. Ondan sonra cazımı suları da var. Yumurtalarını da topladık. Gene acık var gene yumurta. Komşulara verecek kadar vallahi şükür. YouTube ailem. Of aman diyemedim. Yasemin Dünyası'na abone olun. Sevdiklerinize deyiverin. Kanalım büyüsün. Aboneliklerinize ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.